Çıkar işbirliğini ayırarak özellikle Salim Özdemir'in aracılığıyla Türk polisini Mainz'de ağırladıklarını ve işbirliği yanı sıra iki polis teşkilatı arasında dostluk kurduklarını belirtti.
Und heute Abend, denke ich, hat dieser kleine Schutzmann
Başkan Weber, asayiş ve dostluk sembolü olan Eisenmann yani Demir Adam heykelini Salim Özdemir'e hediye ederek yaptığı katkılardan dolayı Özdemir'e teşekkür etti. Yabancılar Meclisi Başkanı Salim Özdemir ile yaptığımız söyleşide sekiz Kasım'da yapılacak olan eski adıyla Yabancılar Meclisi, yeni adıyla Göç ve Uyum Meclisi seçim çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
E, Yabancılar Meclisi'nin gerçekten Mainz'da çok güzel e, e, organizeleri oldu ve olmaya devam ediyor.
Evet.
Yani Yabancılar Meclisi artık e, Mainz'da kendini kabul ettirmiş bir kurum haline geldi diyebilir miyiz?
Ee, evet, bence tabii Yabancılar Meclisi'ne bakış açısı insanların çok güzel. Ben halkımızdan daha çok destek bekliyorum işin gerçeği. Yani bizim vatandaşlarımızdan. Neden diyeceksiniz? Tam öyle bir döneme gelindi ki aslında diğer taraf bizi daha çok anlamaya başladı. Yani bu tür kurumlara ihtiyaç olduğunu anladı. Bizim insanımız ise e, çok birbirine kaynaşmalı ve destekli bir şekilde bize yardımcı oluyor. Yabancılar Meclisi'nde problemimiz yok ama her şeyin e, daha iyi olabileceğini düşündüğüm için biraz daha pozitif bakmaya çalışıyorum. Dolayısıyla böyle bir katkının da ileride hepimize daha fazla gayret sarf edeceğini düşünüyorum. Konuşmamda da vurgulamaya çalıştım. Yabancılar Meclisi'nin ismi değişiyor. İşte e, göç ve uyum meclisleri şeklinde. Dolayısıyla bu işin çapı da değişiyor. Tek yabancı değil, artık Alman vatandaşı olanlar da oy kullanabilecekler. Hatta Almanlar Yabancılar Meclisi seçimlerine, ben de Yabancılar Meclisi diyorum, e, göç ve uyum meclislerinin seçimlerine de katılabilecekler.
Almanya'nın Pfalzbau adlı kültür ve sanat merkezinin iki yıl süren tadilat sonrası yapılan dev açılışına Türk sanat müziği damgasını vurdu.
Sevgili izleyiciler, uzun süredir yapımı devam eden Pfalzbau bugün açılıyor Ludwigshafen'de ve Pfalzbau'nun açılışında da e, buradaki müzikseverlere yönelik çok harika bir Türk sanat müziği konseri veriliyor. Şimdi bu konserin ayrıntılarına hep birlikte bir göz atıyoruz.
Rheinland-Pfalz eyaletindeki Ludwigshafen'da iki yıldır tadilat çalışmaları süren bölgenin en büyük kültür ve sanat merkezi Pfalzbau, sanatseverlere yeniden merhaba dedi. Açılışta bir konser veren Ludwigshafen Türk Sanat Musiki Cemiyeti ise açılışa damgasını vurdu.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulan ve klasik Türk sanat müziği icra eden Ludwigshafen Türk Musiki Cemiyeti açılışta bir saatlik bir konser verdi. Abdülkadir Göl yönetimindeki koro tarafından Hüzzam ve Nihavent makamlarından toplam on beş eser seslendirildi. Böylesine büyük bir açılışta kendilerine konser verme imkanı tanıdığı için tüm yetkililere teşekkür eden Musiki Cemiyeti'nin başkanı Arzu Kartal, on iki Aralık'ta Heinrich Pesch Haus'ta ücretsiz olarak verilecek olan geleneksel yıl sonu konserine de herkesin davetli olduğunu sözlerine ekledi. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda inşa edilen kültür merkezinin yenileme masrafları otuz dört milyon euro tuttu ve eyalet on iki buçuk milyon euro maddi destekte bulundu. Aynı zamanda Pfalzbau Tiyatrosu'na da ev sahipliği yapan merkezin açılışına katılan Rheinland-Pfalz Başbakanı Kurt Beck, on dört Ocak iki bin on yılında yapılacak olan eyalet yılbaşı resepsiyonunun da bu merkezde gerçekleştirileceğini açıkladı.
Bulut Obst und Gemüse Mannheim, Großmarkt ekonomisini sunar.
Tam on yıldır Mannheim halinde hizmet veren Bulut Obst und Gemüse Großhandel firmasının sahibi Kazım Bulut, esnaf ve müşterilerini bilgilendirmeye devam ediyor. Bulut bu hafta yeni çıkacak ürünler hakkında bilgiler verdi.
Şu anda yeni ürünlerimiz piyasaya girenler mandalin giriyor, girdi. Kestane giriyor, kış mevsimine yönelik meyveler. Ayva giriyor. Ondan sonra kaki, hurma giriyor. Mandalini söyledik. Limon, yeni sezonun limonu giriyor, yeni limonlar.
Tropik meyvelerden portakal, greyfurt.
E, Portakal giriyor, greyfurt giriyor şu anda.
Kazım Bulut, yeni çıkan ürünleri hem toptancıların hem marketlerin hem de mutfağa getirmek için alanların aşırıya kaçmamaları gerektiğini söyledi.
Toptancı da ilk çıkan mamullere fazla girmemesi gerekiyor. Aynı şekilde ki müşterilerimiz, yani süpermarketler de ilk çıkan malı fazla almaması gerekiyor. Çünkü e, her gün veya her hafta o malın piyasa değeri düşüyor. Kalitesi artıyor ve piyasa değeri düşüyor. Ona çok dikkat etmeleri gerekir.
Son haftalarda esnafın birbirine nispet yaparak uyguladıkları ucuzlukların herkes için zarar olduğunu söyleyen Kazım Bulut, herkesin doğru bir çizgiden gitmesi gerektiğini belirtti.
Müşterilerimiz olsun veya süpermarket sahibi arkadaşları olsun. Yani hiçbir zaman hmm, balığı avlamak için yem olarak bir şeyi kullanmamalarını istiyorum yani. Yani balığı nasıl avlarım diye düşünmemesi gerekir. Çünkü avlanmaya giden, avlamaya giden bazı süpermarket arkadaşlarımız avlanabilirler de. Yani buna dikkat etmeleri gerekir. Hani bir şeyin değeri neyse onu vermelerini istiyorum ben. Bu Ali Veli olarak isim vermek istemiyorum. Fakat müm- mümkün olduğu kadar yani en azından kar etmeden vermemesi gerekiyor. Yani zarar etmemesi gerekiyor. Yani bir iki malda gelişine verebilir. Ee, çok miktarda artikel olur, çeşidi olur. Bunun içinde birkaç tanesini gelisine verebilir veya zarar etmeden verebilir veya çok az bir zarar, beş sentten on sent zarar ederekten verebilir. Ama riske girerekten, yani başkalarının oyuna gelerekten e, gelişinin altında ve çok miktarda gelişinin altında piyasaya malı vermemesi gerekir. Yani verdiği gibi diğer süpermarketleri de karşısına almış oluyor. Artı çiftçileri de karşısına almış oluyor. Artı toptancıları da karşısına al-, almış oluyor. Bu da e, kendileri için ve diğer esnaf arkadaşları için hiç iyi bir sonuç doğurmaz. Yani e, Rathaus gitmesi her zaman müşterilerimizin daha değerlidir. Ben onlara altın değeri derim yani.
Şu anda sebze ve meyvenin korunması için havaların çok uygun olduğunu ifade eden Bulut, ileriye yönelik oluşacak soğuklar için de bilgiler verdi.
Evet, şu anda soğuktan e, koruyacak şu anda ürün söz konusu değildir. Yani on ikinci ay, birinci aya doğru e, havalar sıfırın altına indiği an arkadaşlarımız buna göre tedbir alırlar. Müşteri arkadaşlarımız ve biz toptancı olarak da e, dışarıda mümkün olduğu kadar dışarıda, yani vitrinde, dışarı vitrinde, e, regallarda e, don vuracak malları satamazlar. E, Öyle değil yani şu anda en azından on iki yani yılbaşına doğru, yılbaşından sonra eğer olabilirse sıfırın altına iniyor hava sıcaklığı. O zaman tedbirlerini almaları gerekiyor. Yani dükkanın içine göre alacağı malları ayarlaması gerekiyor. Artık tezgahta, dışarı tezgahta mal satamıyorlar. Bu dışarı tezgahta da mal satamadıkları için e, otomatikmen e, satış potansiyelleri düşüyor.
Her hafta müşterileri için İspanya'ya giden Kazım Bulut, önümüzdeki hafta getireceği ürünler hakkında da bilgiler verirken yeni gelecek ürünlerin her perşembe tezgahlarında olduğunu belirtti.
Evet, İspanya'da her gün yeni mallar çıkıyor. Hani şu anda bazı e, hangi mallar çıktı, hangi mallar daha ucuza gelir, e, e, onu biz de göre.